Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Euro 2024 ama bu sefer mini cup oynayacağız. Türkiye Portekiz Play oynayacağız. Tüh. Uf. Türkiye Portekiz maçını oynayacağız. Saatlerimiz 22.25. Tabii ki de Turkish. I don't and also Turkish. Kaleci öncelikle zayıf. Gol. Abo. Nereye attım ya? Hep buraya da atmışım bak buraya. Bak 15. Aga yeni başladım. Tabii ki de kimden gördüğümü sormayın. Herkesin gördüğü yerden. Eagle 5'ten. Şimdi lig tablosunda bakacağım. Aa, son anda bu sıra. Diogo Costa ha? Bak ilk maç 15, ikinci maç 14, üçüncü maç 13. Kalecinin şansı da. Baliyerek gelmiş adam. O şimdi bunu atmam kritik. Derken hepsini atıyorum. Olmadı. Woohoo! La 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 la. Costa bak bak bak, görüyor musun ne seviniyor. O sevincinden dolayı ben ne yaparım şimdi? Rafael Tilo'ya çevireceğim seni. Ne oldu böyle biraz sinirlen. Allah Allah. Aga bundaki en yüksek rekorum 29. Oynamayı daha çok bilmiyorum ya. Aa, aha. Aga be. Ama bayağı bir ilerlemişiz maşallah. Aga o az önce sevindi mi? Hiç dikkat etmedim de. Sen sevindin az önce. Bir daha sevineceksin. Sevineceğim.
Ha, biraz sevineceğim. Sevineceğim bir daha. Aga ben oh, woohoo, 19 yeni yüksek rekor. Hep sadece bir köşeye tek odaklanacağım. Hep de aynı yere atayım deme. Aa, çekilmesini bekleseydim keşke. Çok düşünceliyim. Aga bu direğe atıyordum da gol sayıyor. Gol. Vur. Sırayla. Tamam, buldum. Aga çözümü buldum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle mini cup videolarından daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Bak Türkiye deli gibi akıyor. Bu arada giz yavaş, sakin sakin. Ama Türkiye'ye bak ya. Aga 1000 golüm vardır herhalde. Çünkü aga ben oyundan çıkıyorum. Aa. Arkadaşlar bu 5 dakikalık kısa video olsun. Sonra böyle zaman zaman 4 video haline getireceğim bunu sanırım. 5 de olabilir. Yarım saate yakın sürem gidecek alt tarafı. Yani 23-30 gibi. Tam 5 dakika olduğunda kapatacağım arkadaşlar. Şuraya da hemen bakmam lazım ki. Evet. O zaman arkadaşlar bu kadar da yeter. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız. Böyle videolardan daha fazla istiyorsanız kanalıma videoma like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bilmiyorum, birkaç gün video gelmeyebilir.